İşte var.
Ne yaptın Yurkan? Ne yaptın Yurkan?
Ne yaptım amına koyayım, söyle bakayım ha.
Koyayım ha, şuradan bana bir tane alsan ne olurdu yani?
Ya salak siktir sen, önce bana.
Oğlum sana en güzelini alacağım lan. En güzelini alacağım.
En iyisi mi lan? En iyisi.
At bana IBAN at.
En güzelini almazsam beni de siksinler.
Ben sakat bırakan tayfadayım kanka. SSG ile abi adam niye ölmüyor ya diyen tayfayı bildin mi Gürkan?
Ha bana ver lan.
Çocuğa atıyor. Böyle bu çocuğa atıyor. Pompalı oynayacağım.
Aptal orospu.
Duydunuz mu nerede
Oğlum çocuğa atsana bir şey. Beyler pompalıyla aslanım nasıl pompalıyorum? Bam bam bam. Adama var ya. Pompanın tadına vardı vardı. Ne oldu lan senin?
<laughs> Salak.
Hayatında alamayacağın killeri pompalıyla alınca zoruna mı gitti lan?
O değil de beyler taba bassanıza bir. Bir taba bassanıza ya.
Aa, ne içtin lan?
Oğlum adam görmüyor ki.
Kör mü oldun amına koyayım? Kaçak mı içtin lan?
Ne yapıyorsun orospu çocuğu? <laughs> Altıma sıçtım ya.
Orospu evladı. Ananı öldüreyim.
Vallahi vallahi Doskop denedi böylesine ama öldü amına koyayım adam. Bak adam olmuyor mesela, gördün mü? Adam olmuyor amına koyayım. Smurf'üm ya. Bak o Smurf'üm lafını duyduktan sonra var ya böyle bir sinirim bozulmadı değil ama onu söyleyeyim.
Ne diyor?
Ananı sikerim orospunun evladı, kapa çeneni.
Aferin lan sana.
Ne? Bizim özürlü niye vuramıyor? Smurf niye vuramıyor? Özürlü olan.
Abicim
Kapa çeneni, ağzını yüzünü kırarım senin bak.
Dinle beni.
Sen yeni mi doğdun lan Zigot?
Zigot ne yapıyorsun ya?
Oyna kapa lan çeneni.
Fetüs seni ya. Fetüsün amına. Embriyo fetüs.
Maksimum 11 yaş.
Bir Onları vuramıyorsun ha.
Sen kaç yaşındasın?
Şey sen sil oyunu. Aaaa tamam.
Nasıl siktir? Vursana kanka onu, niye vurmuyorsun ki?
Ya abicim.
Niye vurmuyorsun ya?
Adam suratıma tükürüyor beyler. Bu nasıl karakter ya? Ama CS'de yok böyle şeyler. Nasıl sikeyim?
Arka var mı? Arka var, düştü.
Kanka bu nasıl vuruyor? Bir kişi
O da düştü.
Helal size ya, helal. Türkiye'nin en iyisi lan.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Sen hemen yapma sen hemen. Girdi. Jet mi girdi?
Tala iki tane fazla.
Maç sonu yine 30'a 2 olacaksın. <laughs> 30'a 2 olacağım.
Yarram. Bir amına koyayım bir sanki antik. Bu oğlum seni sikerim ağzına. Aman konuşma. Sen ona bir kill ben bırakıyorum onu. Oy. Bırakmıyorum ki zaten. <laughs> Ananı sikeyim.
Üstüne işte anlasana ya.
Gerizekalı. Çok biliyorsan niye söylemiyorsun amına koyayım? Bu arada Sage attığım vuruşu herkes yapamaz onu söyleyeyim.
Öte balaşan.
Ya oğlum siktir git amına koyayım. Zanteres pik attım. Zanteres pik attım. Konuşma. Konuşma.
Gerizekalı o kadar da giremiyorum. Mal mısın? Pasif misin? Aptal mısın? Özürlü müsün? Aşağılık.
Mal oğlum mal. Ya amına koyayım seni. Seni kale alanı sikeyim.
O adam
Ben oğlum karşının köyleri neler yapıyor? Onu canlandırıyorsun. <laughs> Sonra bizi bana
Ya vursana sen. Ya Kur'an sen salak.
Oğlum ulti açsa ulti, sen kör müsün? Sen oğlum bu niye oyun takip yok ya?
Ya oğlum bak.
Ben kimseye
Ya Kur'an çarpsın bıçaklayacağım birilerini ya.
Görmesen de bak.
Sektör yok öyle ya.
Nasıl sektör yok ya? Yemektir olur, şey olur, Allah Allah. Bir sürü sektör var ya.
Personeli mi?
Resim.
Mi ne amına?
Messi mi? <laughs> Sen Messi misin amına koyayım?
Resim lan.
Oğlum Messi mi?
Sanat sepet.
Sanat sepet ha. Ressamsın yani.
Bilemedim.
Heykeltıraş.
Yes.
Haha, nasıl teklebildim ama. Gördün mü nasıl teklebildim?
4 yaşındayım. Ayşe 9 yaşındayım.
Sen yeni mi doğdun Zigot?
Zigot ne yapıyor ya?
Kanka çıksana benimle ya.
Sen niye konuşuyorsun peki?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kanka yanında bir ne?
Geber ya.
Tuttum kanka, oynama. Oy.
Amını siktir sana ben sana.
Boşluğuma denk geldi, boşluğuma denk geldi, boşluğuma denk geldi.
Tam bir Tam bir
Pardon, boşluğuma denk geldi. Lan ben kendi ayağımı sıktım.
Ben ayağımı sıktım. Beyler yendi sizi, yendi sizi. Ona öyle bir el verdim ki, ona öyle bir el verdim ki. Sıkın kafanıza.
Lan sen ne mal adamsın ya. Harbi diyorum ha. Ne Valorant diyorum ne CS. Puh Allah senin beynini sikim ben.
Mal oğlum mal ya.
Şöyle bir artı bir atayım herkesin eli.
Aa, kartları bitti <laughs> gerizekalı. Bana oyunu bozdunuz lan. Allah'ım belanı oyunu bozdunuz amına koyayım.
Oğlum her türlü Gürkan kazanacak.
Neyse.
Aa.
Aa. Aa.
El değiştirme kartları bitti.
Çekemiyorum ki, ne yapacağım? Çekemiyorum, oynayamıyorum.
Elendin.
Ya Raidi ya.
Elendin çık.
Ya Raidi ya.
Kartları bitti. Puh Allah belanızı versin amına koyayım. Hilebazları sizi. Adamlar kartları bitirdi ya.
Hoş geldin orası.
Aa kart.
Aa, kart var.
Kartlar geldi.
Sunan.
Ya amına koyayım yine şey gelecek ya.
Ortadan ne geldi biliyor musun? Aldırtmayacağım oğlum sana. Kazandırtmayacağım sana. Gürkan sana kazandıracağım. Ne istiyorsun?
Lan var mı göndeşme?
Sarı yapın.
Bekle bu salak bitsin ondan sonra söyle.
Yok.
Ne istiyorsun kardeşim söyle.
Mavi de bırak abi bir dakika. Mavi de bırakır mısın? Çok teşekkür ederim.
Bir anda yön değiştirse Berhan olsa da çok olmasa ya pat diye vursa.
Aa, haydi direkt söyle bana, haydi direkt göreyim sana.
Mavi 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 mavi.
Sarı lan sarı lan.
Allah'ıma bak.
Ben bir eğlence
Yapmayın oğlum. Yapmayın oğlum lan, yapmayın oğlum. Bir kere mutlu olayım dedim oğlum lan.
Turkuaz yap.
Tam sarısı var. Piç. Sarı üçü var. <laughs> Sarı üçü var.
Sen de harita.
Sarısı mı var?
Gerizekalı Turan bitiyor. Lan mallar.
<laughs> Söyle Tuna.
Bitmiyorum, bitmiyor. Aman.
Sadece turkuaz mı?
Evet, turkuaz 3-5.
Sarı üçü var. Ya sarı!
Gürkan sana kazandıracak. Berhan değiştirmen var mı? Yön değiştirmez.
Evet sen çıkart.
Yani iki tane renk değiştirmesi var.
Allah'ın adını verdim yeter artık. Orospu çocuğu bitiyor.
Sen çıkart.
Mavi yapmayın. Mavi yapmayın.
Berhan mavi yap. Berhan mavi yapman lazım. 3 yap ya da.
Mavi yok.
3 yap. 3 yapabiliyor musun?
Yok mavi de yok. O yüzden sen çekme diye sana ettim.
<laughs> Adamsın.
Sal bir sal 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 sal.
Sağlayacağız sağlayacağız.
Sal.
Gürkan
Artı bir atacak ya.
Ne oldu?
yön değiştirebiliyor musun?
Değiştiriyorum değiştiriyorum değiştiriyorum. Sal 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 sal.
İşte bu be. İşte bu.
Sen çıkan bilmiyorum kişi.
Kanka hangi renk istiyorsun? Çabuk söyle, çabuk söyle.
Mavi. Onlar da biliyor zaten ya.
Kalsın kalsın.
Sadece var, sadece var.
Tamam sakin ol, ben siktim onu.
Ne oluyor lan?
Gürkan, Gürkan plana güven Gürkan. Kartları bitir Gürkan. Kartları bitir, kartları bitir.
Gürkan bitiyor, Gürkan bitiyor. Gürkan bitiyor. Bitemezsin lan.
Çıplak kadınlara bayılıyorum ya. Özellikle bekar olanlara.
Sapıt iyice.
Kanka yanında isteyebilir misin?
Yön yani mavi renkte yok.
Hangi renkte var?
Kırmızı.
En sevdiğim. Kırmızı yap, kırmızı yap. At, at yön değişmeyi.
Yapma yapma yapma.
At yön değişmeyi, at yön değişmeyi.
O 5 dakika var ya. Bak sana yemin billah ediyorum 50 sene gelmiyor.
At, at bitsin ne olur. Oğlum neden sana neden?
Baba Sarp polis. O polis. Sarp Yusuf'un adamı.
Neden sana güvendim, sana güvendim.
Kahve değil mi?
Gürkan elindeki kart ne renk?
Söylemiyorum. Vatan
Bana söyle tamam ben sana. Aha.
Son bir şans verdi ona. Şans işe yaramadı.
<laughs> Galiba Tuna'nda ya. <laughs> Çünkü rengini değiştirdi. Şey yaptı şimdi kartını alacak. <laughs> Geri zekalı. Anladım işte. Gürkan elinde ne vardı?
Mavi var.
Gürkan'ın elinde el değiştirme var bir tane daha.
Mavi 9 var.
Gürkan
Ben kime güvenemem? Kimseye güvenemem ki. Kimseye güvenemem ki ama bir şey söyleyeceğim. Tam tersi yapacaklar. Kimseye güvenemiyorum. Amına sikim ya. Amına sikim ya. Amına sikim seni ben ya. Ne oldu kartları? Neden
Neden Taylan? Neden Teyze Taylan?
Hangi renk yapayım?
Yön değiştir. Yön değiştir. Ne olur. Ne olur yön değiştir. Ne olur.
Hangi renk istiyorsun? Hangi renk?
Söylemeyeceğim oğlum, adam alacak amına koyayım elindeki kartı. Sikim sizi.
Hay amına koyayım ya.
Beyler adam kazandı.
Renk değiştirme kartı ben mi attım? Yo ben attım.
Evet sen attın.
Ne ara attım amına?
Sen spamladın herhalde.
Yanlışlıkla attım herhalde.
Pantolona boşaldı yanlışlıkla. Aa, Mütix'ten çıkan ilk kişi.
Tunan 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 plana güven. Sarı yap. Ananı sikeyim yanlış yaptım.
Lan siz bilerek
Tamam bekle, sakin ol, sakin.
Bunun kartın rengi neydi? Bunun kartın rengi neydi? Ben
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Yön değiştir. Yön değiştir.
Yarak yön değiştir.
Ya Yön değiştir.
Bir şans veriyorum Gürkan. Gürkan.
Sarıdan devam et ya, sarı yok bence.
Oğlum Gürkan.
O zaman siz hepiniz
Turkuaz, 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 turkuaz.
Turkuaz yap.
Eşref Tek.
Elinde turkuaz var enayinin.
Turkuaz var bunda, evet.
Oğlum enayi turkuaz vardı.
Biliyorum.
Gerizekalı.
Biliyorum. Onu en mutlu olduğu gün öldüreceğim ba.
Hayır hayır. Hayır.
Ya buna izin veremem ya. Berhan bile bunu hak etmiyor.
Gürkan sen bile en mutlu
Hiçbir şey atma, hiçbir şey atma, hiçbir şey atma, hiçbir şey atma.
Ba bunu neden yaptın?
Ne deme be, ne deme. Yani yönde öyle mi? Tuna o beni öldüremez. Ben intihar ediyorum.
Gerizekalı. Gerizekalı. Bir laf atmıştım yoktu ben de amına koyayım.
Ben intihar ettim.
Ben de yoktu, ben de yoktu.
İkisi dengeli mi?
Evet.
Hangi renkler?
Bu renk iyi.
Diğeri ne?
Gürkan yön değiştirsene. Yön değiştir. Kırmızı yap.
Tamam.
Gürkan kırmızı yap. Yapma Gürkan.
Ananı sikeyim, fikrini sormadı, pardon benim hatam.
Gürkan'a kırmızı yap dostum.
Ne yapacak kırmızıyı? Artı bir mi atacaksın?
Sen yap kırmızıyı.
Artı bir mi atacaksın?
Evet kırmızı yap, kırmızı yap.
Hangi renk istiyorsun?
Adam kırmızı engel atacak salak sana.
Böyle kalsın.
Adam sana kırmızı engel atacak. Sen ne kadar mal bir insansın ya. Beren bırak, Beren bırak, Beren bırak, bırak. Mavi bırak, mavi de kalsın.
Yapma.
Artı bir atacağım. Ne bitmesi gerizekalı. <laughs> Salak mı?
Yön değiştirin ya, bir yön değiştir Gürkan'ım ya.
Sen yok ki amına koyayım. Çek çek hadi çek.
Niye yön değiştirmeyi istiyorsun?
<laughs> Sen abi.
Turkuaz mı sarı mı?
Turkuaz. Biliyorum ikisi de yok amına.
Gürkan yön değiştir, yön. Amına
Lan oğlum yok diyorum. Yok amına götünü s**.
Beyler büyük bir risk alacağım. En büyük riskleri en büyük kararlar. İradeler.
İşte
bu. Sikeyim ya.
Ananı Gürkan 50 et.
Saat 4'ten beri 2 saattir.
Lan gelmiyor abi.
5 oldu.
Siktim bu rubisi, ben ne yapayım amına koyayım, gelmiyor ya.
Seni öldüreceğim.
Ya kim öldürüyor oğlum?
Öleceksin, öleceksin.
Oğlum bak beni sinirlendim ha.
Beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelirim seni orada bulurum bak.
Tuna bir kere de ben sikmeyeyim mi? Tuna. Sana kaç kere kazandırdım. Kardeşim dedim.
Hangi rengin var?
Sizi gerizekalılar. Sizi gerizekalılar.
Büyük canavar yarattı Tuna.
Adam ölümsüz, adam ölümsüz.
Ne var elinde söyle.
Renk değiştirme var, ölümsüz adam, ölümsüz.
Yön değiştirirseniz ben bloklarım enayi ama kırmızıyla.
Yön değiştireceğim ben, yön değiştireceğim ben, yön değiştireceğim. Ama sarı var bende, evet, bende sarı var.
Lan hadi pasta amına.
Gerizekalı! Yeter
Eliyle o canavarı yarattı, yarattı ya. Amına ki.
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene. Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle. Yüzüm her şeyi görmüşsün yine umutlarını.
Akıllı olun lan amına koyduklarım. Gelin bir de benim yanımda yapsanıza hile. Sikeyim sizi, tokatlayayım amına koyayım götçükleri. Pezevenklere bak. Oyundan 2-1 önde piç. Ben yeneceğimi biliyor, öne geçeceğimi biliyor. Pezevengin orospu çocuğunun oğlu modemi kapatıyor. Ne oluyor? Ondan sonra hükmen yenik sayılıyorsun. Amına koyayım, hücumlarımı görüyorum. Penaltı atacağım. 2-2 olacak. Hücum yapıyorum. Bas.